Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Lot sayısı düşük olan, öz sermaye karlılığı yüksek olan hisselerimizin incelemesine devam ediyoruz. Nerede kaldık? Hemen başlayalım arkadaşlar. En son incelediğimiz hissemizin adı Kuştur'du. Şimdi lot sayısı düşük dediğimiz zaman ne oluyor arkadaşlar? Şimdi mesela en son dün incelediğimiz Kuştur hissesi artı 7,48'deymiş. Şu anda saatlerimiz 15.51'i gösterirken ve şimdi inceleyeceğimiz olan hissemizin adı da nedir? Lidya Yeşil Enerji. O da %9'daymış. Aşağılarda yine Intek tavan yapmış. Yani lot sayısı düşük olduğu zaman böyle agresif büyümeleri görebiliyoruz. Hemen Lidya Yeşil Enerjimizin grafiğini açtık. Grafiği yeni yapımızla açalım. Eskisini silelim. Grafiği açtık. Hemen neyine bakacağız grafikten önce arkadaşlar? Bilançosuna bakacağız. Temel verilerine bakacağız. Bakabileceğimiz bir şey karşımızda pek görünmedi. Çeyreklikler boş geldi. Yıllık bazda da satışlarımızda bir miktar düşme var. FAVÖK'te iyileşme görüyoruz ve net dönem karında da iyileşme mevcut. Öz kaynaklarımız ise aşırı derecede iyi durumda. Ve diğer verilerimiz zaten yeşil. Bu hisseyi daha önce incelemiştik arkadaşlar. Bu hissemiz geçmişinde hemen göstereyim. Mesela son rally dönemine bir gidelim arkadaşlar. 2023'ün 5. ayına. O günden zirve noktasına kadar 245 gün geçmiş. 245 gün içerisinde bu hisse 18 katlamış. Yani direkt dile kolay bir şey. 18 katlayan bir hisse. Hissemiz de bugün neredeyse tavan yapmış. Hacimli bir şekilde yükselmiş. Hissemizin diğer taraftan yine bilgilerine bir bakalım. Bu Lidya Yeşil Enerji'ye bakacağız. Bundan önceki videomuzda da farklı bir başlıktaki videomuzda Lidya Holding'i incelemiş idik. Lidya Holding de çok hacimli yükselişler gösteren hisselerimizden bir tanesiydi geçmişte. Şimdi Lidya Enerji'nin hemen diğer verilerine de bakıyoruz. Diğer verilerini açtığımız zaman ne görüyoruz arkadaşlar? Görmek istemediğimiz bir rakam görüyoruz. FD bölü FAVÖK değerimiz maalesef çok yüksek ve FK değerimiz de normalde 10 rakamının altında olmasını isteriz. Fakat 10 rakamının çok çok üstünde 19 katlamış durumda. Öz sermaye karlılığı fakat çok iyi. İşte çok iyi ama yine de bu FK değeriyle hissemizin lot fiyatı pahalı durumda kalıyor maalesef.
Hissemizin son bilançosu açıklanmadı. Yine 3. çeyrek bilançosuna baktığımız zaman zararı arttı şeklinde bir ibare mevcut. Bu ibare önemli. Zararı artan bir hissenin normalde yükselmesi pek beklenmez. Ama işte lot sayısı düşük olunca ne olabiliyor arkadaşlar? Çok kolay bir şekilde bu tahta yukarıya ya da aşağıya çekilebiliyor. Mesela son günlerde ne yapmış? 25 günde %61 bir yükseliş görüyoruz. Bunun aynısını burada yine yapabilir. Böyle dengesiz hareketler mevcut. Yani bu hareketlerin yanında biz ne görmek isterdik? İşte zararı azaldı veya kâra geçti yazsaydı. Hele hele bir de kârı ve satışı arttı yazsaydı tadından yenmezdi. Buradaki verilerimizde olsaydı ve aşağısı masmavi, yukarıda yemyeşil olsaydı, en azından FK değerimiz 5, 6, 3 rakamlarında olsaydı, aynı şekilde FD bölü FAVÖK'te, o zaman ne olacaktı? Hani uzun vadeli yatırım açısından düşünülebilecek hisselerden bir tanesi olacaktı. Ama şu andaki yapısıyla arkadaşlar risk teşkil ediyor Lidya Yeşil Enerji hissemiz. Yeni bilançosuna bir göz atmak lazım. Yeni bilançosunda muhtemelen ne olacaktır? Bu FK ve FD bölü FAVÖK değerlerimiz düşmüş olacak. Ama istediğimiz kıvama gelir mi gelmez mi bilemiyorum. Yeni bilanço açıklandıktan sonra tekrar bu hisseyi inceleyeceğiz diyelim. Evet, kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızda fayda var. Beğen linkine tıklarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.